Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da her şey turuncu çekiyoruz. Evet, video başladı. Yanımda da Simay var, bir de Ayşe var. Herkes turuncu giyindi, böyle turuncu olduk. Arkadaşlar şu turuncu değil ama bu bir Cadılar Bayramı güncellemesi olduğu için böyle şey bir tane şey aldım. Bakın şimdi size bir şey yöneteceğim.
Trick or treat.
<laughs>
Trick or treat. Trick or treat.
Çok güzel. Evet şöyle. Aa, ben de her şeyi turuncu yazayım.
Trick or treat.
Oy. Her şey turuncu. Evet. Cemre yazayım buraya da.
Trick or treat. Trick or treat. Trick or treat.
Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Gel kanka. Devam başladı. Şu an Simay yanımızda değil, yani gerçekte yanımızda değil. Ama ben onu tanıyorum. Gidiyoruz. İnşallah arabalardan bir tanesini alabilirim. Çünkü turuncu bir arama yok. Aldım. Böyle kilitleri çıt çıt diye. Evet, süremezsin canım. Anam, Ayşe nereye oturacak? Ayşe'yi almadan gidiyormuşum. Arkadaşlar aslında Ayşe bilmiyor ama bu arabanın şurasında bir oturma yeri var. Gözükmüyor. Hadi bay bay Ayşe'ciğim. Zaten Ayşe bizim yanımıza sürükleyerek gelmişti. Yani biz Ayşe'yi istememiştik. Hadi gidiyoruz Ayşe. Sen orada kay Ayşe'ciğim.
Trick or treat.
Evet. Gidiyoruz. Sizce nereye gidiyoruz? Bence bir yere gitmiyoruz. <laughs> Evet. Ay premium ev ama bakın burası Ayşe'nin evi, o zaman gidelim. Şöyle gidelim. Of. Premium ev çok güzel. Bay bay Ayşe. Gelsene Ayşe. Gel Ayşe gel. Zıpla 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 zıpla.
Hayır arkadaşlar, biz garaja gitmeyeceğiz. O garaja dedi ama bismillah. Evet, gidiyoruz. Of, saray ev, saray ev, saray ev. Arkadaşlar benim bir tane premium olan Buse diye bir arkadaşım var. Herhalde şurası onun evi. Arkadaşlar şu eve bayılıyorum. Selamünaleyküm Ayşe. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada biz birbirimize kanka diyorduk. Ben diğer videolardan da sanırım bunu söylemiştim. Hemen evimizi turuncu yapalım. Şöyle açık bir turuncu yapmak istiyorum. Evet, çok güzel oldu. Hemen şunu şöyle garaja açalım. Garajı açalım. Garaj neredeydi? Evet, şurada. Evet, Ayşe Sima girdi. Evet, Ayşe girdi bile, Simay çok geç kaldı. Evet, böyle minicik bir arabamız var. Aa, bakın biliyormuş. Evet arkadaşlar, böyle turuncu bir şey var burada. Neyse bunu bir ya ama bunu giderelim çünkü gerek yok. Arkadaşlar evet, like atın. <laughs> Evet şimdi Allah, burası beyaz. Nasıl oturacağız? Bura beyaz. Bura beyaz. Allah. Oturdum Allah, ben de otururum. Ben de otururum. Değil mi? Arkadaşlar zaten her şeyin turuncu olmasına gerek yok. Çünkü her şey turuncu olursa çok turuncu olur. Turuncu bir şey, turuncu bir şey, turuncu bir şey. Turuncu bir şey yok. Aa bakın arkadaşlar, şurada bir turuncu bir şey var. Evet arkadaşlar, ne yapalım şimdi? Ben bir yemek yiyeceğim. Turuncu bir şey var mı? Var. Çikolata var. Evet Simay'cım, al sana canım. Ve o da arkadaş yapalım sana. Ay üstüme döktüm çikolatayı. Simay alsana ya. Aldım verdim işte. Al Simay. Hı, aldım. Ben de öyle kickbak yapmayacağım. Selamünaleyküm Ayşe. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle televizyon izliyoruz. Kahve aldım. Kahve, kahve rengi. Kahve, kahverengi.
Kahverengi. Olmaz. Evet arkadaşlar. <laughs> Güldü o da. Ay, en sonunda yanlışlıkla çok komik bir emoji koydum arkadaşlar, bakın. <laughs> Çok komik. Oy, neyse. Şimdi ne yapalım? Anam Ayşe de olmuş. Ayşe sen ne karışıyorsun? He. Evet. Ayşe'yi evden atalım diyecek kesinlikle. Anam Ayşe bizim kankamız değil. Ya kanka bu Ayşe kim? Ya kanka bu Ayşe kim? Anam nereden çıktı o? Nereden çıktı? Neyse boşver. Ne dedi? Yemek. Tamam. Okey. Ay yemek yedim. Arkadaşlar şu an çekimdeyim. Gerçekten canım bir jelibon istedi. <laughs> Gerçek hayatta. Evet Ayşe. Ayşe üzgün. Ayşe. Efendim. Çıkmayalım, geleceğim. Ok. Evet. Gitti. Arkadaşlar bence benim kombinim çok kötü. Ben bir kombinimi değiştirmek istiyorum. En sonunda da balkabağı şeyleri var mıdır sizce? Bence vardır. Şurada bir şey varmış. Yokmuş. Varmış yok muymuş.
Evet, yok buralarda da yok yok yok. Yeni bir şeyler arıyorum. Aa, varmış. Bakayım başka neler var. Bunlar varmış. Tamam. Bu varmış, bu varmış, bu varmış, bu varmış. Bir şey diyeceğim, bu çok güzel. Bu olsun. Arkadaşlar bu çok güzelmiş. Bu arada ben altımı değiştirmek istiyorum. Çok çirkin bir alt. Bat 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 boy. Evet, Bad Boy şarkısı bu aralar dilime o kadar çok takıldı ki her ara söylüyorum. Arkadaşlar şöyle olsun mu? Bunun hiçbirinde de turuncu yok ya. Turuncu, turuncu, turuncu. Turuncu arıyorum, turuncu. <laughs> Evet. Aha, turuncu, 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 turuncu. O, bu da kötüymüş ya. Kötü. Her şey evlilik bu arada Halloween'da gelen. Evet, turuncu bir şey bulamıyorum. Evet, turuncu, turuncu. Turuncu bir şey yok. Evet, VIP'lere geçtik. Ama turuncu bir şey yok. Yok. Bence en iyi seçenek bana bu gibi geldi. Çünkü başka hiçbir şey yok. Bana öyle geliyorsa siz bir de şu arkadaşımı düşünün yani. Ben birkaç tane daha aman üst bakacağım. Bakalım nasıl üstler varmış. Muş muş muş. Bu olabilir mi? Bismillahirrahmanirrahim. Yok yok. Seçmiyorum. Bu var bende. Başka. Şimdi arkadaşlar 2 saattir bulamadım ya. Bismillah. Bu neymiş? Tamam, olur. Olur yani. Kötü mü biraz yani. Böyle bir şey varmış. Bol. Bence şu daha güzel ya ona göre. Ay, bu da çok güzel oldu. Arkadaşlar böyle olun çok aşırı tatlı oldum. Ay. Çok aşırı tatlı oldum. Böyle olsun arkadaşlar. Müthiş oldu. Bakın. Yalnız çantayı da çıkarsam iyi olacak. Şunu takıp şunu çıkaracağım. Ay, neredeydi o? Buldum bir yerden de şunu çıkartamıyorum. Bir dakika, şurada olabilir. Evet, burada. Aşırı aşırı. Aa, aa, kanka. Kanka. Tamam. Aa, gel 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 gel. Ama saçın mor canım? Ne zaman mora boyattın? Evet canım.
Yok saçım. Boyat gel. Boyat gel. Arkadaşlar biz devam edelim o anda. Bunu da çıkartmayalım. Tövbe yarabbim. Ya arkadaşlar onu bir daha nereden bulacağım? Çok güzeldi arkadaşlar. Of. Bulacağım. Bulacağım. Çok zor geçeceğiz. Evet bu. Abi. <laughs> Evet, böyle tatlış bir karakterim daha oldu. Arkadaşlar şurada çok güzel bir şapka vardı. Ben onu almayı düşünüyorum. Neredeydi? Bakayım o şapka. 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 Evet bu. Çok müthiş. Müthiş. Ama kombinime uymadı kesinlikle. Beğenmeyenler parmak kaldırsın ben. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bakayım. Evet arkadaşlar. Neyse. <laughs> Hala kankamı bekliyoruz şu an. Yani Simay'ı bekliyoruz. Ha, Simay geldi. Simay adını yaz kanka. Ya asla. Asla. Bak Ayşe seni de banlarım. Ayşe seni banlarım. Ayşe seni banlarım. Sakin. <laughs> Neyse gel kanka. Simay. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben kombinime bayıldım. Çok tatlı oldum ya. Nasıl olmuşum? Nasıl olmuşum? Evet, nasıl olmuşum?
Evet, bekliyorum cevabını. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim yanımda Simay çok çirkin kalmadı mı? Harika. Gül olmuşsun. Ay çok teşekkür. Ay çok teşekkürler. <laughs> Rica ederim de neden sağ ol dedi. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yo çok güzel. <laughs> Videonun yarısı çok güzelim demekle geçti yalnız. Doğru. Yine kimsesiz. Aa arkadaşlar o da büyüyor. Turuncu cuhallar. Ya. Bir şey diyeceğim, o benim arkadaşım olmasın. Kimsesiz. Of of. Ay yalnız bir şey diyeceğim. Saçımız aynı çıktı. Bakın. Size bir şey göstereyim mi? Saçımız aynı çıktı. Dının dın dın dının dın dının dın dın dının dının. Sil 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 sil. Bir şey değil mi? Şurada bir otururum ben. Size bir şey göstereceğim. Evet. Kenar otur. Bir sürprizim var size. Arkadaşlar çok güzel oturdum. Evet çok güzel oturdum. Bravo bana. Böyle hiç hareket etmemem lazım. Ya o bozuldu. Bir dakika. Yapacağım ben bunu. Ha ha ha. Ama böyle daha güzel oldu. Çünkü hiç kimsede böyle bir oturuş yok. Tek bende var. Kim mi nedir o? Ben böyle oturacağım. <laughs> Dermişim. Evet kalkıyoruz.
Git video. Git video. Video bu. Evet. Git. Gidin. <laughs> Şu an kızı banlayacağım. Ne büyü ya da git. Ne büyü ya da git. Anan olamayız. Banlıyorum. Banladım. Alan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şuna bakar mısınız? Oy. Girdi sanki. Arkadaşlar size bir şey göstereyim ne? Bakın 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 bakın. Bakın arkadaşlar, çok güzel yiyecekler. Acıktım. Kanka. Ha. Glad. Bu. Evet bu. Kombinimi soracak herhalde nereden buldun diye, çok güzel olduğum için. Oy. Arkadaşlar gerçekte telefon az önce elimden düştü. Bütün düncü mü? Lan video git tit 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 tit. Lezzet. <laughs> Aynen silahla vur onları. Dur bakayım, ben de çıkartacağım silahı arkadaşlar. Seni bir bırakalım biz.
Evet, kaçtılar. Neyse arkadaşlar, gittiler. Ok ok dediler, gittiler. Ben çikolatamı yeniden alayım. Ya bir gidin ya, of. Evet arkadaşlar. Ya. Tövbe yarabbim. Kanka video bitiyor. Bitiyor. Nerede o? Aa. Anamız oğul diyorlar biri. Bakayım ben bir dışarı çıkayım, neler oluyor orada. Durumu Cem'de durayım ben. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu yalnız bitirmek zorundayım. Bu arada ismim de turuncu renk olmadığı için şuradan göstereyim. Bakın, turuncu renk olmadığı için kırmızı yaptım. En yakın renk oydu. Eğer videoyu beğendiyseniz, böyle tek renk challenge'ları seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi <laughs> ya tam video bitiyordu. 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 Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.